Herkese selamlar. Bugün klasik bir oyunumuz var. Revolt. Revolt. Yeniden Volt'la. Evet. Vego interaktif yapmış. Türü yarış. Boyutu 115 MB. Aslında bu oyun oyuncuların çok uzak olduğu bir oyun değil. Uzaktan kumandalı e, arabalarla yarıştığımız bir oyun. Neden yapıldığına dair hiçbir fikrim yok. İşte PlayStation'da falan da vardı bu oyun. O zaman da anlamazdım bu oyun neden yapılır, niye satılır, niye alınır. Niye alınmasın abi? Bayağı radyo kontrollü araba. Ya, çok gereksiz değil mi ya? Yo, ben seviyorum. Mesela ben şey, e, neydi, Hot Wheels falan da çok seviyordum. Baya en sevdiğim araba yarışı hattı Hot Wheels diyebilirim yani. He. Evet. Peki. Buyur bakalım o zaman, anlat. Buyurun. İlk kez 1999 yılında yapılmış bir oyun bu, Reebok. Evet ne oluyor şimdi? Evet. Şimdi şu ne uzaktan kumandalı. Bir mandalıdır. dilik arabalarla evet. e, bir dilik bir dilik gidiyorsun. Hoppa. Bizimki bizim arabamız yeşil. Ben yeşili seçtim. Hı, -hı. Bu arada oyun normalde ücretli. Oha top sekiyorum. Oyun normalde ücretli ama oyunun bir kısmını böyle işte trial versiyon olarak falan alabiliyoruz, oynayabiliyoruz. Çok mu ücretli? Şöyle bir, bir dolar olması lazım. Çok Şundan, da ücretli değilmiş. Evet, power up'lar var. Power up'ları alıyoruz. Hı. Şu sol tarafta geri tıklayıp önümüzdekine işte vurabiliyoruz. Ne bileyim arkamıza yağ bırakabiliriz. Şunu da alayım mesela. Bunlar rastgele çıkıyor. Bu şekilde yarışı bitirmeye Rampada çalışıyoruz. Rampadan atla. Vop. Atlamayalım. Deşem atladım. Elektrik. Ay, elektriği kullanamadım. Elektriği kullandım. Bu ne? Toplar var. Aha, <laughs> su balonu atıyorum bak. Su balonu atamadım. Nerelere atıyorsun onu? Karşımda işte. Ben işte. Lugano. Önüme, tam önüme atıyorum. Mesela bunu Hı. yağ bırak. Bak şimdi yola yağ bırakacağım. Yolu yağ bıraktım arkama. Alamadım onu. Araba kendi kendine ilerliyor. Ben sadece yönleri tayin ediyorum ve şu sol tarafa tıklayarak yağ bıraktım. Yağ Yavaşlıyor bırakmıyor. mu? Yavaşlıyor mesela. Hani düzgün gidemezsen ha, öyle çarparsan. Yoksa sen fren yapamıyorsun. Evet. yok. Zaten abi radyo kontrolü araba Allah aşkına ne kadar hız yapacak. Hop bak bir yağ koymuş. Büyük ihtimalle ben koydum onu. <laughs> Tabi buna dikkat etmek gerekiyor. Peki Oyun kaç tane mi? pist var? Kaç tane pist var? Aslında çok tane pist var ama benim oynayabildiğim sadece iki tane pist var. Beleş olduğu için mi? Beleş olduğu dolar vermediğin için mi? Bir dolar vermediğim için. Nezilsin. Çünkü para almıyorum ben. Mesela Mert abi bana hiç para vermiyor. Neyse. Ya para mı alman gerekiyor? Tabi Ne alacaktım? Ne? Retire diyorum. Ne alacaktım başka <laughs> yani? Yes. Hemen haritalara bakalım. <laughs> Kaç tane araba seçeneğin var? Onları güçlendirebiliyor musun? O power-up'lardan satın alabiliyor musun? Gibi... Bir, Bir sürü dakika. soru. Şimdi bak select ekarda. Sorun bak. var sana. Ee, burada arabalar benim oynayabildiğim şu anda 1 2 3 4 tane araba var. Arabayı seçtikten sonra next diyorum. Ondan sonra haritayı <gülüyor> seçiyorum. <gülüyor> 1 2 bak bunlar kapalı artık. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 tane harita var. 14 tane pardon. Tipini seçiyorum. Falan tamam. filan. Bir de asıl işte şeyler var şampiyonşipler falan var. Hani bayağı kariyer yaptığım modu falan Aha. ama giremiyorum tabii ki. E, online var mı? Online yok. E nasıl olmaz ya? Abi o zamanlar internet mi vardı? Ne zaman o zamanlar? İşte şimdi yeni oyun... çıkmış. olmaz ama yani. Nasıl ya? 99'daki 90 Aslında... Oyun aynen koymuşlar mı yani? Aynen koymuşlar. Bayağı koymuşlar. E, rezalet. Nasıl rezalet? Bunlar hep işte nostalji. Bunlar hep nostalji ya hakikaten. Bak tam tersini falan oynayabiliyorsun bak. Tam o baş aşağı yasana. çünkü paralı. Bu da paralı. Ya bir dolar verseydik sana ya. Bir dolar. Işte. Al. Ver. Al sana bir dolar. Hoppa sakal. <laughs> sürü sakala sürü sür sakala. Bu oyun bu kadar Peki, mı? Peki tamam o zaman. Hadi git. Bay bay. <laughs> <laughs> ya tamam dur gitme gel gel. Neye gel git. Gel bakalım. ya gel ne? tamam kaç veriyorsun onu söyle ondan sonra git. Ben nostalji olduğundan 3.5 verdim. Ben de 2 verdim. Tamam Hiç hadi bilmiyorum. şimdi git. Bay bay. <laughs> Bak gelmiyor bir daha. Gelme. Adam gibi oyun getir. Ya bırak Allah aşkına. <laughs>